Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'ın ve karizmatik oyuncu, başarılı oyuncu Alp Navruz'un yepyeni paylaşımlarını sizler için video halinde yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olursunuz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.